Arkadaşlar böyle salon oldu. Kızmayın. Bir tabletimi ayağımdan alabilir mi? Arkadaşlar bu arada evler var şurada. Birisi tabletimi ayağımdan alabilir mi? Tamam arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın böyle işte böyle bir ortam. Allah geçtim bir anda. Bir de arkadaşlar bir de şöyle size şurayı da göstereyim şöyle.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce video otomatikman kapanmıştı.
Evet burayı. Evet öyle gösterme. Evet öyle yatağı gösterme şöyle. Yatağı göster.
Ya o zaman da elim bir şeylere değiyor Hasan ya. Bana emir verme.
Bizden sonra en son ben eve göstereyim.
Arkadaşlar burada şantiyeler var anladığım kadarıyla.
Şantiye değil, sera.
Seralar. Burada evet.
Sera içinde o e, naylonların içinde yazın yetiştirilmesi gereken sebzeleri kışın yetiştiriyorlar. Isı, ısı, ısı vererek.
Evet. Ve doğal güneşle yetişmediği için zararlı da olabiliyorlar.
Evet.
Siz siz olun. Sera almayın yemek için. Ara öğün için olur ama sera.
Her meyveyi sebzeyi mevsiminde yiyin.
Evet. Sera örneklerinden birkaç tanesi genelde konserve meyveler oluyor, sebzeler.
O sera değil.
Ne?
Seradan almamak için
He.
konserve yapıyorsun. Mevsiminde konserve yapıp kışın yiyorsun.
Mevsiminde konserve yapılırmış. Konserveyi alabilir misiniz yani? Evet, burada güzel bir yapı var.
Annem gözüküyor mu?
Gözüküyor. Her şey şahane.
Annem gözüküyor mu Enes?
Bazen annemiz gözüküyor, evet.
Evet annem gözükmemi istiyor ya. Ama mecbur şu an.
Sorun değil.
Biz de biliyoruz Yok
Arkadaşlar, köy evleri bazı evlerden daha güzel olabiliyor.
Bak şu asıl köy evi bunlar işte.
Şekil olarak. Evet. Şekil olarak bazı evlerden daha güzel olabiliyor. Ama renk olarak kararsızım. Ama bak, bu köy evi değil bence ya. Köyde bile bu kadar iyi ev yoktu en son. Daha fazla.
Bak kerpiç evler.
Kerpiç.
Şunlar.
Ha.
Şu.
Görüyorsunuz. Köy yolu ve cami. Yok ca.
Arkadaşlar burada bunu yaparken bir şey daha diyeceğim. Bunu yaparken yemek molası da verdik. Siz bunu çok kısa olarak izliyor olabilirsiniz ama bu aslında o kadar uzun bir şey ki değil mi?
Evet. Ki zaten yemek molası da büyük bir şey değil.
Arkadaşlar dört saat, dört saat, dört saat. Sen okey. Ya.
Evet. Ne düştü yere?
Sen düşürdün lan saat. Ben şunu diyeyim, o kendisi itiliyor düşürüyor, onun bir şey bir şey yapmadı.
Evet, burada böyle bir yer var. Divisip Termal Resort Hotel Spa.
Hatta altı saattir biz yoldayız arkadaşlar.
on beş dakika sonra Termal Otel açık kapalı hal. Tamamını okuyamıyorum.
Yani.
Düz mü gösteriyor?
Kafede şarj istasyonu.
Ya sen yapma.
Yine tamamını okuyamadım.
Niye yapmayayım?
Ve burada güzel bir şekil var, görüyorsunuz.
Ya yemeğini yemeğini izliyorum. Buraya koyayım.
Oraya mı döneceğiz ki? Anlamadım ben ya.
Anne, yeşil ışık yandı.
Ha, ne yapacağımızı bilmiyoruz şu anda.
Gelen geçen tostlayacak bize gelir.
Dümdüz gidiyor, sağa dönün diyor. Allah'ım yarabbim.
Aklıma gelen geçen bize tostlayacak.
Arkadaşlar yine bir köye girdik.
Köy, köylerde hiç bıkmadınız mı diye düşünüyorsa. Köyler güzel.
Yani görüntüsü hoş oluyor bence.
Evet.
Sizce de hoş oluyor mu?
Evet.
Yorumlara yazın.
Bence kokusu çok kötü. Ben kokusunu beğendim.
Ha bak, kokusunda ben de hemfikirim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sarı bir ev. Oy. Bilmem kaç ki kaç kişilik bir aile evidir.
Biz böyle bağlıyız.
Arkadaşlar böyle dağ, bayır, elektrik telleri, otlar. Ondan sonra cima daha çekmediğimde kaldı. Ve buralar. Özkonak'a mı gidiyoruz?
Hı hı.
Tamam.
Yozgat'ın bütün köylerini dolaştık.
Evet. Daha başka konuşabileceğim başka bir şey var mı? Ve orada şu an görülmüyor ama ev falan var. Belki biraz yaklaştırırsak görebiliriz onu. Biraz daha yaklaştırılamıyor. Neyse, gören gördü bence. Bir dakika. Kameranın rengini bozdu. Yok, çok parlak oldu. Ha tamam. Artık daha da canlı bir renk. Yaşasın. Vay be. O telefon çok güzelleştirir ha görüntüyü. Aha. Arkadaşlar görüyorsunuz. Dağlar, bayırlar. Her şey. Araba. Ondan sonracığıma bakıyorum bakıyorum. Havada bir şey mi var? Ne var?
Allah.
Evet, çek çek çek.
Bakın arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar.
Enes.
Çekiyor muyuz?
Arkadaşlar
Çekiyoruz çekiyoruz.
Kayıtta mıyız?
Pirbacalarına geldik.
Evet, evet arkadaşlar bakın bakın.
Evet. Tam da kapatacağımız zaman peri bacalarına geldik.
Evet.
Kapattık, açtık.
Aa, yanlış tarafa dönmedik inşallah sizin şeyinizden.
Ya sonra bir bacı sonra bir daha çekecektik. Neyimizi?
Anne yok, şu an dönüş yok. Anne mi sonra döneceksin?
Bakın arkadaşlar.
Anne ondan sonra döndükten sonra anne evet başka bir yere dönüyor. Bir de orada dönüş var.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Peri bacaları.
Evet, burada da yine bir evler var.
Onların şahsen doğal bir şey olduğuna inanamıyorum ama doğal.
Doğal işte. Ne yapayım?
Peri bacaları doğal mıydı? Anne peri bacaları doğal mı?
Doğal anneciğim. Volkanik dağlardan püsküren taşların zamanla, daha doğrusu küllerin, alevlerin zamanla taşlaşmasıyla oluşmuş. Kendiliğinden oluşmuş yani.
Arkadaşlar bay bay. Şeytanlığı göster, şeytanlığı göster bana.
Oha! Arkadaşlar bakın.
Bakın şu şeytanlığa bakın arkadaşlar.
Bunlar da doğal değil o kadar niye? Ay ondan bir tane daha var.
Bakın arkadaşlar şuna bakın.
Onlar doğal değil haberiniz olsun.
Hani yanardağ, eskiden yanardağ var mıydı gerçekten?
Vardı. Hala var oğlum yanardağlar.
Patlamıyor ama.
Burada vardı. Yani burada şu an bizim ülkemizdekiler patlamıyor.
Patlamıyor mu? Allah'a şükür.
Ama başka ülkelerdekiler patlıyor.
Allah'a şükür bizim ülkedekiler patlamıyor.
Yani şu anda bizde peri bacası olmuyor. Peri bacalarını yıkmayın lütfen, bir daha peri bacaları olmaz.
Evet.
Evet aynen öyle.
Peri bacaları söylüyorum.
Kimsenin yıkmadığına şaşırıyorum ben şu an.
Video bayağı uzun olacak arkadaşlar. İzlerseniz sevinirim ama.
Aha. Evlere bak. Bana bir tane gong verir misiniz? Karnım acıktı.
Gong yok.
Var.
Kalmadı sanırım.
Yedik hepsini.
Kalmadı henüz.
Ne o zaman bana kraker verin.
Ah.
Hadi.
Ay bir avuç çıkarken.
Bir avuç mu? Kanka ne?
Evet çünkü diğerlerini alamıyorum. Şuradan tasarım çıkartırsam alacağım.
Bir de ben normal kraker seviyorum.
Evet arkadaşlar.
Hem normal.
Durduk trafik yüzünden. Biliyorsunuz trafik lambası yüzünden şu an durmak zorunda kaldık.
Wow.
Aldık bu kayıtları size çekiyoruz şu an. Yıllık tabii ki de.
Al çabuk kalkın afiyet diyor.
Uhu, şuna bakın.
Açamıyorum.
Ağaçta neymiş be? İşte arkadaşlar başlıyoruz.
Islak olduğu için.
İşte diğer şey.
İşte şimdi işte başlıyor.
Evet. Sakinlik yaşıyor.
Şok şok.
Yarın
Şok şok şok. Şok şok.
dün başladık. Hazırlıkları yaptık.
Şok.
Sonradan valizimizi topladık. dokuzda kalktık.
Evet, hallemedik, hallemedik başladık.
dokuzda çıktık geldik.
Annemize de bravo diyelim. O kadar uzun yol kat etti.
Evet.
Bravo annemize. Bu şeyleri sizin
Hatta volkanik dağlar da şurada değil mi anne?
arkadaşlar şu volkanik, volkanik dağlara bakın. Şuradan volkanik dağ işte. Siz onları e, şimdi dağ sanabilirsiniz ama onların içinde bir çukur var şu an.
Var.
Şu an onların içinde bir çukur var. O çukurun atmazsan büyük ihtimal sakatlanabilirsin. E, içinde hala lav varsa orada yanabilirsin.
Yok, lav kalmamış orada.
Hangi, hangi şekilde hangi şekilde ölmek istiyorsun sakat?
Orada lav kalmamış.
Ürgüp'e geldik.
Ne?
Öyle.
Hasan Ahmet kamerayı bana verin.
Arkadaşlar.
Espri yapacağım.
Neyi?
Kamerayı.
Dur ben sana, ben sana getirdim getirdim.
Oh.
Ürgüp Göreme. Ürgüp ve Göreme'de
Arkadaşlar biri
e, peri bacaları var Nevşehir.
Duyuyor kanka seni.
Nevşehir'in Ürgüp ve Göreme ilçelerinde peri bacaları var. Biz Ürgüp'e geldik şu anda.
Tamam. Ahmet kamera, Hasan kamerayı tekrar ver.
Al. Ama sonra bana veriyorsun.
Arkadaşlar biri yanardağın yanına,
Konuş. Açtım.
tamam, biri kızgın dağın yanına gitmiş ve ne demiş?
Ne demiş?
Neden bu kadar ciddisin?
Kızma. <laughs> Tam tam söyleyecek espri
Espriyi anladınız mı?
Neden bu kadar ateşlisin demiş olmasın.
gerçekten.
Yok kanka.
Kızgın ya.
Evet.
Kızmak.
Arkadaşlar kamera yaptı.
Tamam ya.
Bana şöyle düz, düz, düzey duvarlar.
Neden bu kadar ciddi?
Bak orada bir volkanik dağ var. Benim yer çok güneşli, gösteremiyorum. Bu üç tane üç güzeldi.
Üç güzeller.
Bunun hikayesi birisi çoban. Abi birisi bir, birisi prenses, birisi de e, onun oğulları.
Prenses.
De. Bu bir Hasan adında bir volkanik dağ.
Hasan Dağı.
Hasan Dağı adında bir volkanik dağ patlayınca olmuş. Oluşmuş. Üç, üç tane peri bacası. İşte. Daha nasıl diyebilirim bilmem.
Boş çekiyorsun şu anda.
Biliyorum. Bakın arkadaşlar.
Çünkü anne para atma yeri var.
Bakın bakalım.
Bakın.
Ha bakayım. Hiç zannetmiyorum da çalışacağım.
Çalışıyor mu?